Bu tatlının kuru fasulyeden olduğunu kimselere söylemeyin. Çünkü kestane şekeri zannedecekler. Haydi yapmaya başlayalım. Öncelikle geceden ıslatıp güzelce haşladığımız üç su bardağı kuru fasulye, oda sıcaklığında bekletilmiş üç adet de yumurtamızı robotun içine kırıyoruz. Bu sırada da fırınımızı yüz seksen derece alt üst ayarda açalım, ısınmaya başlasın. Bütün malzememizi robotun içinde hazırlayacağız. üç çay bardağı toz şeker ilave ediyoruz. İnce bellisinden. üç yemek kaşığı un, tepeleme değil, silme değil, kararında ve bir pakette kabartma tozu. Şimdi robotumuzu kapatıp güzelce çırpıyoruz. Bütün malzememizin karışıp fasulyemizin püre haline gelmesini sağlıyoruz. Aslında kakao da vardı, ben unutmuşum. Hemen ilave ediyorum bir tatlı kaşığı da kakao ve bir, bir tur daha döndürüyoruz. Sonrasında da her evin emektarı o yuvarlak borcama bir yağlı kağıt serip malzememizi içine döküyoruz. Önceden ısıtılmış fırınımıza gönderiyoruz. Kürdan testiyle piştiğinden eminsek çıkartıyoruz ve kaşıkla darmaduman ediyoruz. İlk sıcaklığı çıkınca elimizin yanmayacağı sıcaklıkta olduğunda güzelce yuvarlayarak istediğimiz boyutlarda toplar yapıyoruz. Sizler çikolataya batırıp kürdanla da servis yapabilirsiniz ya da benim şimdi yapacağım gibi kuplarda da hazırlayabilirsiniz. Ben kuplara yerleştirdim. Üzerine çikolata sosu gezdirdim. Yanında dondurmayla da çok güzel olacaktır. Buradan sonrası sizin hayal gücünüz ve damak zevkinize kalmış. Herkese afiyet olsun. Haydi kaşıklar alınsın, tatlılara dalınsın.